Rabbimiz şu genel hükmünü bize bildirir. Buyurur ki Estağfirullah لَقَدْ كَانَ ف۪ي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ Bütün peygamberlerin kıssalarında aklını çalıştırmak isteyenler, kabuktan öze ulaşmak isteyenler için nice nice ibretler vardır. Nazihat Suresi 26. ayette de اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَىٰ Orada Hz. Musa ile Firavun'un kıssasından bir kesit sunulur. Kıssanın sonunda buyuruyor ki Rabbimiz inne fî zâlike le Bu anlatılan pasajda ibretler vardır. Dersler vardır. Limen yakşa haşyet sahibi olmak isteyenler için. Haşyet demek derin duyarlılık, derin bir hissediş sahibi olmak demektir. Demek ki, kıssalar boşu boşuna anlatılmıyor. Kıssalar ders vermek için Rabbimizin peygamberler tarihinin bir bölümünden ve her bir peygamberin hayatının bir bölümünü bize anlatıyor. Kıssalar bir peygamberin bütün hayatını anlatmadığı gibi bütün hay peygamberlerin hayatlarını da anlatıyor değildir. Lazım olan kadarıyla bize kesitler sunuluyor kıssalarla. Şimdi değerli kardeşlerim, hani Hud suresi kıssa suresidir, Yusuf suresi kıssa suresidir. Bu itibarla kıssalarla ilgili böyle çok kısa bir bilgi verme ihtiyacı hissettim. Ancak benim bu akşam size özellikle Hud suresinden özellikle aktarmak istediğim birkaç ayet var. Bunlardan bir tanesi hemen Hud suresinin başındaki ilk iki ayettir. Bakınız Kur'an hakkında konuşurken, Kur'an'ı konuşurken nasıl dikkatsiz davrandığımızı, nasıl yalpalamalar içerisine girdiğimizi ve Allah adına nasıl yanlış şeyler söylediğimizi önümüze serecek, bizim o yanlış tutumdan geri dönmemizi sağlayacak ne muhteşem bir uyarı var. Şöyle başlıyor sure. Esselamu billah. Elif lam ra. Elif lam ve ra harflerine yemin olsun. Dikkat edin. Sıra dışı bir bilgi geliyor. Uyanık olun, dikkatli olun. Kitabun uhkimet ayatu. Bu ayetleri sapa sağlam, koruma altına alınmış, muhkem kılınmış bir kitaptır. Demek ki Kur'an ayetlerinin başına hiçbir şey gelmemiştir, gelmeyecektir. Hicr suresinin 9. ayeti bize bu garantiyi verir. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lahafizun. Zikri bu övdü indiren biziz ve onun koruyucusu da elbette biziz diyor Cenab-ı Hak. Bazı vahye müdahale girişimleri içerisinde şeytani müdahaleler söz konusu olsa da yüce Allah onları Hac suresinin 52. ayetinde ifade ettiği gibi feyen sahullahu ma yulqi'ş şeytan. Allah şeytanın katıştırma teşebbüslerini nesheder, siler. Sümme yuhkimullahu ayati sonra da ayetlerini sapa sağlam muhkem kılar buyuruyor. Demek ki Kur'an'ın ayetleri sapa sağlam muhkem kılınmış ayetlerdir. Bu ayetlerde herhangi bir eksiklik yok. Herhangi bir fazlalık yok. Rabbimizin indirmeyi murad ettiği ne kadar ayet varsa işte o bu kitapta yer almıştır ve korunmuştur. Şimdi anlatmak istediğim asıl burası değil. Şimdi söyleyeceğim cümle. Rabbimiz buyuruyor ki bu kitabın ayetleri sapasağlam. Koruma altına alınmış, muhkem kılınmış. Sümme sonra da fussilet açıklanmıştır bu kitabın ayetleri kitabın ayetleri açıklanmıştır. Fussilet diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de 41. sure. Hemen o surenin ilk baş ayetlerinde Rabbimiz buyuruyor ki Hamim Ha ve mim harflerine yemin olsun. Tenzilun minar rahmanir rahim. Kur'an Rahman ve Rahim olan Allah tarafından indirmedir. Kitabun fussilet ayatu Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Bu kitap ayetleri açıklanmış bir kitaptır. Kur'anen Arabiyyen. Arapça bir mesaj olarak bu kitabın ayetleri açıklanmıştır. Kime? Li kavmin ya'lemun. Gerçeği bilmek isteyenlere. Bu kitabın ayetleri demek ki açıklanmış. Zaten Kur'an'ın bir sıfatı mübiindir. Mübiin demek hem apaçık olmak demektir hem kendisini açıklayıcı demektir. Allah kitabını apaçık ve açıklayıcı bir mahiyette dizayn etmiş ve bize sunmuştur. Şimdi bunu kim açıkladı? Hud suresinin başındaki ayet onu verir. Sön mefusilet. Sonra da Kur'an açıklanmıştır. Kur'an'ın ayetleri açıklanmıştır. Kim tarafından? Minle dün hakimin habirin. Her ha hükmünde hikmet sahibi olan ve her şeyden haberdar olan zaat tarafından. Yani yüce Allah tarafından. Demek Kur'an-ı Kerim'in ayetleri açıklanmış. Kur'an'ın ayetleri yine Kur'an'da açıklanmıştır. Kur'an'da serpiştirilerek konuları ele alma metodu söz konusudur. Bu metot gereği bir ayet başka bir ayette veya başka ayetlerde açıklanmıştır. Bize düşen görev hangi ayetin hangi ayetlerde açıklandığını bulmaya çalışmaktır. Kahramanlık yapmaya gerek yok. Çok iddialı sözler söylemeye de gerek yok. Hatta kendi kanaatini din gibi sunmanın bir alemi yok. Kur'an kendi ayetlerini Rabbimizin yine bu kitabın içerisinde açıkladığını bize beyan ediyor. Fazla söze ne hacet? Başka izaha ne gerek var? Kur'an'ı iyi bildiniz mi? Mesele yok. Kur'an'ın hayata yansıtılma biçimi noktasında da Resulullah'ın sahih hadislerine müracaat eder ve dini pratikleri onun hayatından örneklendiririz. Başka çeşitli kanaatler ileri sürerek güya çok bulunmaz ifadeler ortaya koymak gayret keşliğinin bir alemi yok. Biz Kur'an'dan beslenirsek Kur'an bizi hakikat yolunun erleri yapar. Kur'an ayetlerini Rabbimiz niçin açıkladığını kendisi gerekçelendiriyor. Bak, Kur'an'ın ayetleri hikmet sahibi ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından açıklanmıştır. Niçin? Ella ta'budu illallahe. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye. İşte gerekçe bu. Allah'tan başkasına kulluk yapmamak gerekçesi Kur'an adına, din adına kendi kanaatini ortaya koyanların edilgen bir tanrı konumuna kendilerini yükselttiğini insanlara bildirmektir. Yani çaktırmadan kendisine tanrı ilah demiyor ama ilah yerine geçen pozisyon alıyor ve öyle açıklamalar yapıyor. Bize düşen görev Kur'an'ı hakikatleri Kur'an'ın içinden insanlara aktarmaya gayret etmektir. Başka yapmak durumunda olduğumuz bir şey yok. E biz kendi kendimize bir şeyler söylersek, Allah'ın indirmediğini biz Allah indirmiş gibi aktarırsak, aslında ayet olmayan bilgileri ayetmiş gibi sunarsak ya da tersine, Allah'ın indirdiklerini gizlersek, lafı eğip bükerek ağzımızda eveleme gevelemeye kurban edersek, kitaptan olmayan gerçekleri kitaptan sansınlar diye ağızlarını dillerini eğip bükenler bile bile Allah'a yalan iftira edenler de diyor Rabbimiz Ali İmran suresinin bir ayetinde hangi ayeti 78. ayetinde bakın Hud suresinden size bu bağlamda bir ayette hatırlatıp bu bölümü bitiriyorum Hud suresinin 18. ayeti Rabbimiz buyuruyor ki: Es'ad billah. Ve men azlamu mimmen iftara alallahi keziba. Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir ki? İfadeye bakın. Allah'a yalan iftira etmek ne demek? Allah'ın söylemediğini söylemek, Allah'ın söylediğini gizlemek. Allah'a iftira bu. Eğer bu işi peygamber bile yapsaydı Hakka suresi 44. ayette Rabbimiz haber veriyor. Ve la taqawwala aleyna ba'd al la akhadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al fama minkum min ahadin anhu Eğer o elçi bazı sözleri bize isnat etseydi muhakkak ki onu bu yaptığı işten dolayı güçlü bir şekilde yakalardık. Sonra bu yaptığı işten dolayı onun şah damarını keser parçalardık ve içinizden hiçbiriniz de bu konuda Allah'a karşı gelemez onu engelleyemezdi. Peygamberimizin bile böyle bir girişimde bulunması halinde tabi tutulacağı muamele işte Hakka Suresi'nin 44 46. ayetlerinde ortaya konuyor. Onunla beraber düşündüğünüz zaman Hud Suresi'nin 18. ayeti gayet açık anlaşılıyor. Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim olabilir ki? Onların daha zalim oluşu bu dünya ile alakalı bir isimlendirmedir. Ancak mesele bu dünyadan ibaret değil. Bir de mahşer boyutu var. Rabbimiz buyuruyor ki ulaike işte bu adamlar. Yani Allah'a yalan iftira edenler. Yani Allah'ın dediğini demeyenler, Allah'ın demediğini demiş gibi satanlar. Yani Allah adına yalan konuşanlar. Var ya yuradun ala rabbihim onlar rablerine arz olunacaklar mahşerde hesap vermek üzere Allah'ın huzuruna çıkartılacaklar kendileri çıkmak istemeyecek ama yuradun <laughs> edilgen fiili onların melekler tarafından adeta zorla Allah'ın huzuruna getirilip arz edileceklerini ifade ediyor ve yaqulul eşhad ve mahşerin şahitleri o gün şu ilanda bulunacaklardır şu sesi adeta haykıracaklardır. Diyeceklerdir ki ha ula illezine kezebu ala rabbihim. İşte şu adamlar var ya Rablerine karşı yalan konuşanlar işte bu adamlardır. Allah korusun. Manzarayı tahmin edebiliyor musunuz? Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Çok şiddetli bir tehdit. Ela lanetullah ala zâlimîn. Dikkat edin. Allah'ın laneti bu zalimlerin üzerine olacaktır. Değerli kardeşlerim, biz bu programlarda Allah'ın kitabından Allah'ın kelamını sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Onun söylediklerini aktarmaya gayret ediyor. Onun söylemediklerine hiç ama hiç yaklaşmamaya özen gösteriyoruz. Hud suresinin bu çok çarpıcı iki ayetini sizlere hatırlattıktan sonra programımızın bu ilk bölümünü böylece sona erdiriyoruz.